Bildiğiniz gibi renklerin her tonu gelen her ışını farklı seviyelerde yansıtır ve soğurur. Yaz aylarında açık renkli kıyafet tercihleri sebebini bilerek veya bilmeden yaptığımız en bariz örnektir. Haliyle gezegenin rengi için de bu durum aynen geçerli. Malum bizim için en temel hayat kaynaklarından biri su. Suyun gezegen yüzeyinde kalabilmesi için gezegenin mutlaka belirli bir sıcaklık aralığında bulunması gerekir. Örneğin bir gezegenin yüzeyi bazalt ile kaplıysa, ki koyu renkli bir maddedir, herhangi bir yıldızdan gelen enerjinin çoğunu emer ve gezegen ısınır. Ancak dünyamız gibi yüzeyinde kum ve kar gibi maddelerden oluşan açık renkli yüzeylere sahip gezegenlerde gelen ışınların çoğu yansır ve ısınma da engellenmiş olur. Gördüğünüz gibi gezegen rengi sıcaklık için çok önemli bir faktör. O halde gezegenler için sıcaklık yaşam ilişkisini belirleyen üç temel etken var diyebiliriz. X gezegen rengi, Y yıldızdan gelen ışın türü, Z gezegen ile yıldız arasındaki mesafe, bir suyun yüzeyde kalabilme şartı olsun. Bunlarla X çarpı Y çarpı Z eşittir bir gibi bir denklem kurabiliriz. Burada anlatmak istediğimiz mutlaka bir denge şartının olması gerektiği. Denklemlere baktığımızda üç temel etkenden biri arttığında mutlaka diğerlerinden en az birisi azalmalıdır. Örneğin gezegen rengi ve yıldızdan gelen ışın türü sabit kalsın. Gezegenle yıldız arasındaki mesafeyi artırır veya azaltırsak denklemdeki eşitlik bozulur, ideal koşullar yok olur ve suyun yüzeyde bulunabilme aralığı kalkar. Aynı şekilde gezegen rengi değişir, diğer değişkenler sabit kalırsa netice aynı olacaktır. Bu yüzden evrende yaşam olasılığı bulunan veya bizim yaşayabileceğimiz gök cisimlerini ararken bilim insanları renk şartını da hesaplamalarına katmaya başladı. beş on yıl içerisinde bazı yeni simülasyonlar oluşturmayı düşünen bilim insanları ve mühendisler yaşam için diğer ihtimalleri de hesaba katan kombinasyonlar karmaşasını bir araya getirecek. Bu tarz simülasyonlar sayesinde yaşamın temel şartı olan koşulları bulundurmayan öte gezegenleri otomatik olarak anında eleyebileceğiz. Bu da bize çok büyük zaman tasarrufu sağlayacak. Örneğin yüz gezegen keşfetmiş olursak doksanı otomatik olarak anında elenmiş olup kalan on tanesine daha fazla yoğunlaşmış olacağız. Haliyle yaşam ihtimali yüksek olan gezegenlere doğrudan yoğunlaşmış olacağımızdan yaşayabileceğimiz yeni yerleri bulabilme olasılığımız çok çok daha artmış olacak.